Siyaset gündemine baktığımızda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dikkat çekici bir çıkışta bulundu. CHP'de parti içine dönük mesajlar verdi ve parti teşkilatlarındaki yıkıcı eleştirilere dair İmamoğlu, bu konularla uğraşanlar benim yol arkadaşım değildir çıkışı yaptı.
Bununla uğraşan kim var ise benim yol arkadaşım da değildir nokta.
Parti içi tartışmalara yönelik net ve iddialı mesajlar verdi.
Aynı odada, aynı mekanda, aynı çatı altında siyaset yapan insanların sen benim ayağıma bastın, sen benim koluma işte dokundun ya da karnıma dirsek attın, yüzüme sert baktın deme zamanı değildir. Bununla uğraşan kim var ise benim yol arkadaşım da değildir nokta.
Sultanbeyli Battalgazi İtfaiye İstasyonu açılış töreninde konuştu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, parti teşkilatlarındaki yıkıcı eleştirilere karşı birlik vurgusu yaptı.
Memleket meselesi doğrultusunda koşan, hizmetini yaparken en iyi nasıl yaparım diyen belediye başkanı benim yaşam boyu en üstün yol arkadaşımdır. Ben Ekrem İmamoğlu koşuyor, çalışıyor. Ben ondan daha fazla koşacağım, onu geçmek için daha çok çalışacağım diyen bir siyasetçi benim en kadim, en saygı duyduğum yol arkadaşımdır nokta.
İmamoğlu ihanet etmeyin çağrısı yaptı.
Parti içindeki mevzuları konuşup konuşturan, geceyi gündüzü meşgul eden, meseleymiş gibi bu mesele üstünde tepinen kim var ise hem bu millete ihanet eder hem de Başkomutan Gazi Maraşal Mustafa Kemal Atatürk'e ihanet eder.
İmamoğlu amacın millete hizmet etmek olduğunu söyledi.
Burada işin partisi purtisi yok. Herkes hizmete koşmak zorundadır. O ayrımcı akılla işimiz olmaz. Biz elimiz havada kalsa da elimizi uzatırız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü biz milletin evlatlarına eşit gözle bakmayı kendine şiar edinmiş insanlarız. Biz milletin evlatlarını eşit bir biçimde seviyoruz, sevmeye devam edeceğiz.
Ekrem İmamoğlu demişken dünden itibaren Ekrem İmamoğlu'nun aslında bir süredir konuşuluyor ama artık kararının istinaftan çıktığı bugün yarın açıklanabileceği yönünde kimi haberler kamuoyuna yansıdı. Bu konuda Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Kemal Polat konuştu ve ahmak davası ile ilgili bu bir algı yaratma çabasıdır dedi. Yani siyasi yasak kararı istinafta onaylandı şeklinde yansıyor çünkü karar çıktı da hani karar siyasi yasak onaylandı şeklinde çıktı. Böyle yansıyor. Bunun bir algı çalışması, algı çabası olduğunu söyleyen Kemal Polat, halkın vicdanında hukuka aykırı bu kararın Mahkemede de bu şekilde değerlendirileceğini düşündüğünü söyledi.
Uydurma bir kararla, ahmakça davalarla 2 yıl 7 ay ceza vermeye kalktılar. Ama bu adamın yüzü gülüyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası aldığı ve istinafa taşınan ahmak davasına yönelik tartışmalar sürüyor.
Zannediyorlar ki Ekrem yılacak, yılmaz. Sizi süründüre süründüre yıldıracak.
Bazı medya kuruluşları ve sosyal medya hesapları tarafından davanın istinafta onandığı iddiası dolaşıma sokuldu. İmamoğlu'nun avukatı Kemal Polat, söz konusu iddiaları sosyal medya hesabından değerlendirdi. Polat, söylentilerin kararın onanacağını güçlü bir beklenti haline getirerek sonrasında zaten bunu bekliyorduk, ne olacaktı ki psikolojisini oluşturma çabası olduğunu söyledi.
Karar istinafta onandı. Çok yakında açıklanacak gibi söylentilerin kararın onanacağını güçlü bir beklenti haline getirerek sonrasında zaten bunu bekliyorduk, ne olacaktı ki psikolojisini oluşturma çabasından öte bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Halkın vicdanından dönen bu hukuka aykırı kararın hukukçuların vicdanlarında da yer bulmayacağını düşünüyorum. Hiçbir zaman hukuka aykırı bir beklenti içerisinde olmadım, olmayacağım. Hukuksuzluğun normal olduğu düşüncesine alışmayacağım.
Umarım burada yargı adaletli bir karar verir. Hem bize hem milletimize güzel bir mesaj çıkar. Boşu boşuna siyasetin malzemesi haline gelmez.
Ekrem İmamoğlu siyasi yasak konusu tartışılırken bu arada Adana'da bir siyasi yasak haberi geldi. Adana Bölge Adliye Mahkemesi 8. Ceza Dairesi Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'a verilen 2 yıl 1 ay hapis cezasına yapılan itirazı reddetti. Aydar bu kararla birlikte hapis cezası süresi kadar siyasi yasak da gelmiş oldu. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'a Adana 8. Ceza Dairesi'nin kararıyla siyasi yasak kararı verildi. Aydar'ın tehdit suçundan 2 yıl 1 ay hapis cezası aldığı dosyaya ilişkin istinaf incelemesi sonuçlandı. Daire 1'e karşı 2 üyenin oyuyla itirazı reddetti. Karara muhalefet şerhi yazan üye, şikayetin 13 ay sonra yapılması, herhangi bir tanığın bulunmaması, mağdurların sürekli beyan değiştirmeleri gözetilerek kararın bozulması ve tüm sanıkların beraat etmeleri gerektiğine dikkat çekti.
Kadir Aydar karara ilişkin yaptığı yazılı açıklamada ortada bir büyük hukuk garabeti oluşmuştur. Aynı konumda bulunan ve siyaset yapmayan sanıklar beraat etmiş, siyaset yapan sanıkların ise cezası onanarak siyasi yasak getirilmiştir. Muhalefet şerhinde açıkça da bu durum ifade edilmiştir. Karara karşı tabii ki yasal haklarımızı sonuna kadar kullanacağız ifadelerine yer verildi. Evet, yani İmamoğlu'nun avukatı bir algı çabası var diyor ama bu karar da gösteriyor ki bir zarfla atılmış 4 oydan 3'ünü geçerli, birini geçersiz sayabilen anlayış yargıda kendisini her yerde gösteriyor. Siyasi olmayanlara beraat, siyasi olanlara siyasi yasak cezası ve işte değişen ifadelere, beyanlara herhangi bir tanık bulunmamasına rağmen verilmiş bir siyasi yasak kararıyla karşı karşıyayız. CHP Genel Başkanı Özgür Özel 24 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Erdoğan da 21 Eylül'de gidecek. Aslında aynı tarihlerde Amerika'da, New York'ta buluşacaklar, onu söyleyelim. Yani yan yana gelecekler anlamında söylemiyorum. Belki de gelirler, belli olmaz. Bakarsınız Erdoğan Manhattan'da o geçen sefer Kemal Kılıçdaroğlu'nun gittiği binayı ziyaret ederken Özgür Özel de Kılıçdaroğlu gibi binayı dışarıdan göstermek için gidebilir. Olur mu? Olur. Bakacağız Amerika'daki günlere. Özgür Özel tabii Sosyalist Enternasyonel toplantılarına katılmak için gidecek ve burada bakın gündemi ne olacak Özgür Özel'in.
Sol ve sosyal demokrat partilerin, sosyalist partilerin üyesi olduğu bir organizasyon.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, gelecek hafta yapılacak Sosyalist Enternasyonel toplantısı için Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek.
Cumhuriyeti kurmuş bir partinin lideri olarak köklü bir geleneğin ve önemli bir misyonun temsilcisi olarak karşınızdayım.
Özel burada partisinin geçtiğimiz haftalardaki tüzük kurultayında hazırladıkları Ankara Deklarasyonu'nu paylaşacak. Deklarasyon daha sonra Sosyalist Enternasyonel üyesi ülke temsilcilerinin imzasıyla Birleşmiş Milletler'e sunulacak.
Avrupa Birliği tam üyelik hedefinin kağıt üzerinde bırakılmasını kabul edemeyiz. İktidar yolculuğumuz bu hedefimizin de yolculuğunun ta kendisidir.
Deklarasyonun içeriğine ilişkin konuşan CHP kurmayları, Özel'in Avrupa'da yükselen sağa karşı sol partilerin birlikte mücadele etmesi gerektiğine dikkat çekeceğini söyledi.
Yaşadığımız jeopolitik gerilimlerden iklimle ilgili kaygılara kadar pek çok konuya değinildi. Genel Başkan da sunarken yapacağı konuşmada dünyadaki ekonomik, siyasal pek çok krize karşı sosyal demokrat, sol partilerin daha dayanışmacı bir tavırda olması gerektiğine vurgu yapacak. Özellikle Avrupa'da yükselen sağa karşı dünyadaki sol partilerin birlikte mücadele etmesi gerektiğine dikkat çekecek.
Aşırı sağın yükselişine ve artan popülizme karşı mücadelede partilerimizin, kurumlarımızın ve Sosyalist Enternasyonel'in atabileceği en önemli adımlardan biri neoliberal ekonomik düzenin sömürdüğü insanlarımızın yanında olmak, yanında durmak.
Özel'in ayrıca Batı Şeria'da İsrail askerlerince öldürülen Ayşenur Ezgi Eygi'yi de anması bekleniyor.